Karan, sana bir sürprizim var.
Ne? Sürprizim var.
Evet, gözlerini kapat. Şaşıracaksın var ya. Geliyor hazır. Açma, açma. Geliyor, geliyor. Ta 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 ta.
Aa, şaşırdım.
Şaşırdın mı? <laughs> Bak bir sürü araba hediye ettim sana. Nasıl, güzel mi?
Evet, güzel.
Wow, bak nasıl dizdim hepsini tek tek, büyükler, küçükler.
Ama bu posta büyük olmamış ama.
Böyle bak. Ama o sığmazdı. O yüzden bunları sadece koydum. Olsun, açıp bakmak ister misin?
Evet.
Bak buradan açılıyor.
O da mı?
Aç bakalım. Evet.
Bu da mı?
Evet, sürpriz araba Karan'a.
Ay.
Önce onu çekiyorsun.
Önce onu çekeyim.
Böyle. Sonra bunu.
Bunu.
Tatam. Dökebilirsin. Oo! <laughs> Hepsini döktüm.
Annem.
Efendim.
Hadi bu bütün arabayı sayayım.
Sayalım hadi.
Bir tane postaya, bir tane mavi araba, bir tane de kırmızı.
Mavi, kırmızı, sarı,
Aa, yeşil. <laughs>
<laughs> yeşil de var, evet, koy.
Yeşil.
Kaç tane? Orada dört tane oldu değil mi? Hadi say.
Evet.
Beş.
Üç, altı,
Hayır. Bir.
bir, iki, üç, dört.
Bu?
Yeşil.
Beş.
Beş,
Koy hadi hadi. Altı.
altı, ay, beş,
Yedi. Düştü, bir şey olmaz.
<laughs>
Kaldırdım. Ah. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş,
Bir sürü arabam var Karan.
on. Ben, e, ben e, ocakçıyım ve e, o marketiyim.
Hmm, oyuncakçı ve marketçi misin?
Ocak çıkardı, ocak çıkardı, ocak çıkardı.
Aa, buradaki bir mavi arabamız da kalmış ama. Tüh. Onu, onu turkuaz, evet, onu koymamışız kutuya.
Ay, turkuaz.
Neyse olsun. Hey oyuncakçı, merhaba.
He, baya var.
Ne kadar satıyorsunuz arabalarınızı?
Üç ya.
üç lira mı? Oo, çok ucuz değil mi?
Hı hı. Bak ama polis arabamız kalmamış ama.
Polis arabanızın sesi çıkıyor mu peki?
Çıkıyor.
Bakayım. Oo. Wow, kim aldı onu sana?
Ee, anne.
Nereden aldın?
Ee, ma ee, hastaneden.
Evet, <laughs> hastanenin marketinden, doğru. Unutmamışsın.
Başıma şişti. Kime dedim sana?
Başımız şişti. Evet, kapat.
Tamam, tamam polis arabamızı koymamışız ama.
<laughs>
Bu da koyayım bunun yerine.
Hı hı. Bu küçükleri dizmeyecek misin?
Diyeceğim.
Küçükleri de diz.
Aa!
Şöyle dizelim. Bunun yeşili nerede Karan? Oradaymış, yerdeymiş. Bunu kim almıştı peki sana? Bunu?
Sana ya.
Evet, Sema hala. Sema hala her geldiğinde eli boş gelmiyor. Sana sürekli bir şey getiriyor.
Bak ocakının burada değişme var.
Hmm, evet. Ben dizdim bile.
Onlar orada mı olacak? Peki büyük, büyük yerde onların mı?
Bu da büyük. Ah. Hay, büyükler orada dursun.
Bu da
Küçükler burada dursun. Al bu minibüsü de.
anneciğim. Bu büyük.
Evet, bunlar küçük. Bunlar buraya. Tamam mı? Bak böyle olacaklar hepsi.
E bir tane büyüğümüz küçük. Bir tane de o, yarış arabası büyük.
Bunu da buraya dizdim. Başka küçük araba var mıydı? Var. Getir bana.
Aa, Tayo.
Evet, küçükleri ver.
Yani otobüs Tayo. Kim almıştı onu?
Evet. Kim almıştı?
Can abi.
Evet.
Bir sana ya.
<laughs> Sema hala bunu sana aldı, bunu aldı.
Onu mu? Ve sonra bunu aldım.
Sonra bunun yeşili. Evet. Peki bunu kim aldı? Bunu ve bunu. Bu ikisini.
Ee, nenem.
Evet nene. <laughs> Hiçbir şey de unutmuyorsun ha Karan.
Şişemak mı buluyor? E, bu da e, ama bunu da buluyor.
Tamam.
Peki yeşil içine kaldı, kaldı mı?
Buraya koyabilirsin.
Buraya mı? Kaldı.
Evet.
Büyük yer.
Sen büyük arabacı, ben küçük arabacı oldum.
Tamam.
Hadi.
Güzel ocaklarımız var.
Güzel oyuncaklarımız var. Hadi oynamaya devam ediyoruz.
Anne.
Siz de bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kabak mı kabak mı kabak mı kabak mı kabak mı kabak mı?
Ama oynayacağız.
Anne e, ama sen bana gel.
Hı.
Ben de bu ocakçı olayım.
Tamam, ben de oyuncakçı oldum. Kim müşteri olacak?
Ben.
Tamam, müşteri müşteri. Oyuncaklarım var.
E, ama sen e, o çok yanına gel. Ben de bu arabayı tutacağım.
Ona mı yükleyeceğim? Tamam.
Hı hı.
Hadi biraz oynayalım da sonra şuraları toplayalım, olur mu?
Olur neden?
Gel. Her yeri dağıtmışsın annem. Hadi geldim. Kamyonuma doldurabilir misin arabaları?
Tamam. Sen bu büyük olanı mı?
Evet, onu istiyorum. Bir diğer yeşil minibüsü de istiyorum. Evet. Mor minibüs
E, yok. Bak.
var. Tamam. Aldım. Teşekkür ederim.
Aldım. Şimdi ben saç. Şimdi
Şimdi sen gel al benden. Evet.
tamam.
Hadi gel. Hangisini almak istersin Karan?
Hmm, bunu
Tamam. Başka?
bir
Alabilirsin. Al. Tamam. Başka?
son e, bu
Siyah Şimşek McQueen. Hmm, kırmızı Şimşek McQueen.
ama bir tane siyah de.
Bilmiyorum nerede. Sanki evet.
Aa!
Kırmızı e, küçük arabaların eksik gibi.
Aa, aa, aa! Bana da bana da.
Banyoda mı? Yere düşmüştü. Evet, getir.
Çok güzel arabalarım var. Çok güzel arabalarım var.
Anne! Anne!
Efendim.
Uyamadım ben orada.
Yerde yere düşmüştü. Merdivenin aşağıya bak oraya. Evet, bize abone olmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Biz oynamaya devam edeceğiz.